Selam arkadaşlar, yeni bir Clash of Clans videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda biliyorsunuz benim iki tane köy binası 9 köyüm var. İkilinin de levelleri aslında birbirine çok yakın. Gelişme düzeyleri birbirine çok yakın. Tasarımları da birbirine aynı. İki köyümden de birbirine saldıracağım. Şöyle göstereyim, yukarıda mücadele atmıştım bu köyden. Bundan ona saldıracağım. Ondan buna saldıracağım. Bakalım köylerimizin düzenleri nasıl, üçleyebilecek miyiz? Köy düzenimizin eksilerini konuşalım. Şöyle Valkür ordum var. Valkür artı Pekka, şifacı falan filan. Şöyle hiç bekletmeden giriyorum. Çünkü kendi köyüm. Yani kaybetsek de bir şey olmuyor. Dost mücadelesi. Ne yapsam ne yapsam. Şuradan yine yürümeye başlıyorum. Şuradan da Pekka'larımla gireceğim. Şurada bir tane dev bomba var. Okçu kraliçenin tam, okçu kulesinin tam yanında. Çünkü kendi tasarımı aşağı yukarı hatırlıyorum nerelerde ne olduğunu. Onun dışında ne yapabiliriz? Şuraya bir tane atlatma atarım muhtemelen. Şu duvarı kırsınlar aslında, güzel bir yerden yakaladım. İçerisine de atlatma atarım. Tam olarak şu Tesla'nın buraya. Girişte bir öfke benim bayağı işimi görecektir. Şuraya Barbarklar ve Okçu Kraliçe birlikleri toplayacak. Şuraya bir şifa da atamıyorum şifayı. Heh. Şimdi şuradan büyücülerimiz var. Yani şu anda saldırı yaptığım köy savunma yapılan köyden biraz daha güçsüz. Bakalım alabilecek miyiz? Yalnız şu olmadı. Şuraya bir tane şifa gerekiyor. Bundan onu belki üçleyemem ama ondan bunu üçlerim. Çünkü bu köyün bayağı savunmaları, duvarları falan sıkıntılı. Bundan onu üçleyebileceğimi hiç zannetmiyorum. Geçtiğimizde bakalım oradan burayı muhtemelen üçleriz. Sadece duvar farkı var aralarında ama duvarlar biliyorsunuz bu oyunda bayağı önemli. İşte şöyle 72 şuraları falan temizler. 80'lik bir kaybetmeyelim. Hemen öbür köyden köye geçiş yapalım ve saldırımızı yapalım. Şuradan bir tane mücadele atayım. Sonra öbür köyümüze hemen hızlıca geçelim. Orada geçeceğiz çünkü hero'larımızın arasında bir seviye fark var. Duvarları da buranın muhtemelen oradan burayı üçleriz. Şöyle bir geçiş yapalım. Arkadaşlar videonun burasına kadar geldiyseniz aşağıya bir yorum atmayı, nokta dahi olsa bir yorum atmayı unutmayın. Buradan da ona saldırayım. Buradan muhtemelen üçleriz. Şurada altın madenin orada bir tane büyük bomba vardı. Onu atayım. Hemen şöyle yine aynı orada ama kalemizde elektro var. Yani elektro olduğu için de kesinlikle üçleriz diye düşünüyorum ama bakalım. Çünkü elektro zaten köyün yarısını eğer hızlı öfkeyle iş yaparsa köyün yarısını alıyor. 5 biliyorsunuz. Evet. D bomba var. Kendi köyümüze saldırmanın avantajı falan biliyoruz. Şuradan kralımız da gitsin. Evet. Şu külleri içeri doğru. Bir de elektroyu atmayı unuttuk. Elektro şuraya bir tane atlatma. Yine aynı şekilde saldıracağım. Üçleriz. Şuraya bir tane öfke. Şuraya bir tane zehir. Şuraya bir tane şifa. Ha, iki, az önce de mi şifa attım ben öfke yerine ya? Az önce öfke yerine şifa attım herhalde. Şuraya bir öfke, ne yapalım? Savaş olumsuz falan geçiyor ama üçleyeceğiz herhalde. Çünkü söylediğim gibi bu köyün duvarları diğerine göre biraz, ama duvarlarını vakit kaybetmeden basmak istiyorum. Çünkü duvarlar köylerde bayağı iş yapıyor aslında. Savunmayı yapan önemli oranda duvarlar. Yani mesela devler duvarlara takılıyorsa büyücü kuleleri o devleri harcıyor. Şuraya bir tane atalım. Şöyle şunu da şuraya atalım. Kralımızın, kraliçemizin gücü duruyor da kraliçe şurada duvara takılmış oynuyor. Hadi canım gel azıcık savaşa dahil ol, az yardım et. Şuradan kralımızın gücünü kaçırmayalım. Pekka şurada biraz iş yapsa, kraliçe de şurada biraz iş yapsa köy bizim. Evet. Köyü üçledik. Şurada kraliçe bir daha duvara takılacak. İksir deposundan sonra. Orada da gücünü basma gerek var mı? Evet. Köyü üçledik. Kendi köyümüzü üçledik. Köy düzenimizin aslında şekli çok güzel ama savunma zayıf olabilir. Ama ben her zaman dağınık savunma yapmayı tercih ediyorum. Çünkü askerler çok dağılıyor dağınıklarda ben diyorum. Asla böyle savunmaların hepsini ortaya toplamam. Araya işte altın deposu falan başlarında da böyle yapıyorum. Savunmaların hepsini ortaya toplamıyorum. Çünkü savunmaların hepsi ortaya toplanınca mesela içeri girdi bir öfke bir şifayla tüm savunmaları halledebiliyor. Size de tavsiye, savunmaları ortaya toplamayın. Başka söyleyecek bir şey kalmadı herhalde. Bu videonun da sonuna kanala abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda.